Evet arkadaşlar, ikinci parttan geliyorum. Burada başka oyuncuların güçlerini engelle diye bir yer var. Buraya basınca başka oyuncuların güçlerini engelleyebiliyoruz. Mesela bu kişi bize asa atıyor. Biz onun güçlerinden korunabiliyoruz. Ve arkadaşlar buraya bir anaokulu yapmışlar. Bu anaokulu çok güzel ve bilmiyorum ama bir tane yeşil saçlı kullanıcı vardı. Kreatör vardı. Onun paketi geri gelebilir ve burada onun paketinin şeyi var. Geri gelebilir yani arkadaşlar. Ve buraya hani o bazı özel okullarda falan olur böyle yaralandığınızda falan şey olabilir yani. Acil durum bölümü. İşte buraya geçelim. Evet arkadaşlar. Burada bir sihir yapma yeri var. Deney yapma yeri. Burada bir mantar alıyor. Ay, mantarı ilk önce almayın arkadaşlar. Sonra oyun hatası oluyor. Bir kristal ve bir mantarı birleştirince ortaya iksir çıkıyor. Bu iksiri içince ise değişik şeylere dönüşebiliyorsunuz. Mesela ben minnacık oluyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ve bilim sınıfı yapmışlar buraya arkadaşlar. Burada hayvanları bilebiliyoruz. Mesela bu aladoğan. Böyle sesler var yine yaban domuzu. Dın dın. Futbol topu armadillo olmuş. <laughs> Beyaz tavşan. Evet arkadaşlar, böyle işte sesler var. Ve arkadaşlar buraya tuvalet yapmışlar. RP'ler yani böyle şey, benim bir tane arkadaşım var. Onunla oynuyoruz bazen böyle oyunlar. Yani rol oyunlarında çok iyi oldu bence bu tuvalet. Ve burada da erkekler tuvaleti var. Aynısı yine, sadece renkleri farklı. Ve bunu koridoru yapsalarmış keşke. Burayı yapmaları çok saçma olmuş ama neyse. Çıkalım. Müdürün odası pek değişmemiş. Burada yer çekimi kupaları falan var. Bu hani bir tane topçu yürüyüşü var ya, onunla beraber gelen kupa. Yer çekimi Leaf kupası mı? Evet, Leaf kupası 2022 Millet PKXD şeyi işte futbol şeyi. Burada madalyalar. Burada da kupalar var. Müdürün odasında ve müdürün odası biraz değişmiş.
Ve arkadaşlar basketbol sahası gelmiş. Burası çok güzel bence. Futbol sahasıyla basketbol sahası biraz değişmemiş. O yüzden göstermeyeceğim. Sadece basketbol sahasını göstereyim. Evet arkadaşlar, çıkalım buradan da. Ve yemek yerine geliyoruz. Burası çok... Bak, okul değişti. Mekanlar değişti. Yemekhane tamamen değişti ama bunlar hala değişmemiş. Bu türler hala değişmemiş. Arkadaşlar sürekli bizim masaların arasına sıkıştırıyorlar. Bir de şey yapıyorlardı. Dans ediyorlar masaların üstünde. Neyse arkadaşlar. Buraya yemek yapma yeri gelmiş. Mesela süt alıyor. Bekleyin arkadaşlar. Böyle değil. Mesela buradan süt alıyoruz. Buradan da bir tane tereyağı alıyoruz. Sonra bunları şuradan çikolata yapıyoruz. Tamam, oldu arkadaşlar. Şimdi çikolatamızı yiyeceğiz. Evet, böyle çikolatalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve buraya Serenata'nın posterini koymuşlar. PKX'nin broşürünü koymuşlar. Pet sezonunun broşürünü koymuşlar. Ve iki tane hareketli broşür var. Ve burada Maxine değil mi? Maxine'nin şeyini koymuşlar. Evet arkadaşlar, çıkalım okuldan. Evet arkadaşlar, şimdi Nimda, admin ve Sky'ın söylediklerini yapıyoruz. Doğum günü partilerine bayılırım. Nimda. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar, pasta. Nimda tam benim tarzımda atıştırmalıkları seviyorsun. Yemek yemeye bayılıyorum. Köfte deyince çok mutlu oldum. Şurada Sky var. Bu arada Sky iyiymiş. Ben bu kızı çok sevmeye başladım. PKX'nin 6. yılı kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. <laughs> Tamam. Ve admin. Admin bug'ları düzelteceğine burada iyi ki doğdun bana, iyi ki doğdun sana, iyi ki doğdun PKXD diyor. Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar sana. 6. yılın kutlu olsun PKXD. Öyle diyor sürekli. Neyse arkadaşlar. Boş verin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu video iki parttan oluşacak ve muhtemelen bu ikinci part olacak. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.